Oğlumun da arkadaşlarının da hiçbir suçu yok. Onlar da mağdur sayılır. Bütün suç sizin yetimhanedeki kızlarda.
Her neyse, ben buraya kim haklı kim haksız tartışması yapmaya gelmedim zaten. Ortada üzücü bir olay var. Ve bunun ceremesini sadece kızlar çekiyor.
Bakın, Serkan'la bu yüzden sert bir konuşma yaptım. Bir ay boyunca da akşamları dışarı çıkması yasak. Dersini aldı.
Anladım. Ben de size kızların yaşadıklarını anlatayım, siz kıyaslayın o zaman. Bekaret muayenesine maruz kaldılar. Gazeteye çıkıp ifşa oldular. Bu yüzden okullarına gidemez hale geldiler ve şu anda hiçbir okul onları kabul etmiyor.
Ah, yazık. Çok üzüldüm. Umarım bir an önce onları kabul edecek bir okul bulursunuz. Tabii, eğitim şart. Başka bir şey yoksa ben toplantıma geri dönmek istiyorum.
O dört kızı bu okula aldıracaksınız.
Çıldırmış olmalısınız. <laughs> Kusura bakmayın ama söyleyecek başka kelime bulamıyorum. Burası özel bir okul.
Hı, biliyorum. Ve kesin burs kontenjanınız vardır.
Evet, var. Ama çalışkan, dürüst, düzgün çocuklar için o kontenjan. Sizin yurttaki kızlar gibi hayasızları...
Bakın. Eğer o dört kızı buraya aldırmazsanız şikayetlerini geri çekmeyecekler Nazan Hanım. Oğlunuz ve arkadaşları tıpkı onlar gibi ifşa olacaklar. Eğer gerekirse ben tek tek hepsinin isimlerini ve fotoğraflarını kağıda bastırıp sokak sokak asacağım. Siz bilirsiniz.
Aa, ne yapıyorsunuz?
Bir saniyenizi alabilir miyim?
Feride Hanım, biz bunu başka bir şekilde de halledebiliriz.
Geçen gece burada okuyan bazı çocukların da karıştığı üzücü bir olay meydana geldi. Fakat bunun bedelini yalnızca bir tarafın ödemesine göz yummak ne ahlaka ne de insanlığa...
Bunu bir yardım diye değil de sosyal sorumluluk olarak kabul edebilirsiniz. Bir an önce yetiştirme yurdundaki çocukların evraklarını getirin. Burs işlemlerine başlayalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Babam bakıyor. Tartışmayalım istersen.
Tartışalım ya. Gerçekten. Gerçekten tartışalım. Hatta ben artık saçmalamaya bir son vereyim ve bu oyunu bitireyim bence.
Neyi bitiriyorsun ya? Feride. Feride dur.
Babacığım.
Feride.
Babacığım seninle konuşmak istediğim bir konu var.
Feride.
Ben annemle sana yalan söyledim baba.
Feride.
Ben aslında bu adamdan ayrıldım. Beni bir kadınla aldattı bu. Ama siz üzüleceksiniz diye.
Yok öyle bir şey baba. Yani Feride abartıyor. Tamam bir şeyler oldu ama siz de erkeksiniz, bilirsiniz. Öyle önemli bir şey değildi.
Öyle mi? Baba.
Senin ceketin nerede ha? Al şimdi onu. Hadi güle güle.
Baba.
Oğlum. İlla polis mi çağırayım ha? Kızım istemiyor işte.
Babacığım sakin.
Hadi güle güle. Çıkarken kapıyı kapatmayı da unutma.
Soruşturmayla ilgili bir şey soracaksan o işler uzar. Ama kanaatimce ya uzaklaştırma alırsın ya da en fenası.
İstifamı vermeye geldim.
İstifa mı?
Benim hatam yüzünden bir çocuk şiddete maruz kaldı. Bakanlık affetse de ben kendimi affetmem. Ben bu göreve layık değilim.
Otur şuraya Allah aşkına Feride.
Hiç vazgeçirmeye çalışmayın. Yaptığım feci bir şeydi. Kararımı verdim. İstifa ediyorum.
Belki böylesi daha hayırlıdır. Bak baban da makam mevki sahibi bir insanmış. Sana daha ferah, mesaisi, maaşı daha yerinde uygun bir memuriyet bulur. Ben yıllarca burada çalıştım da ne oldu? Ciğerim soldu vallahi. Ciğerim.
İstifamı hemen işleme koyarsınız değil mi?
Tabii.
Hoşça kalın Neriman Hanım. Size verdiğim sıkıntılardan ötürü özür dilerim.
Rica ederim canım. Ne sıkıntısı. Keşke böyle olmasaydı Feride.
Keşke Neriman Hanım.
Allah seni kahretsin Neriman, kahretsin. Tövbe estağfurullah. Kendime de bela okudum. Öf.
Sen ne ahlaksız bir adamsın be. Küçücük çocukları korkutmaya utanmıyor musun? Tabii gücün onlara yetiyor değil mi? Ha? Korkaksın çünkü. Zavallısın sen.
Hop hop! Ne oluyor be? Ekmek yediğim yerin önüne gelip bana hakaret ediyorsun. Hanımefendi. Allah Allah. Bakın ben bana hakaret eden insana ne diyorum? Hanımefendi diyorum. İşte bu kadar da saygılı bir insan bu adam.
Sus bakayım sen. Terbiyesiz. Sen Eylül'ü arayıp tehdit etmedin mi? Ne istiyorsun benim çocuklarımdan ya? Sapık! Sapık!
Ben çocuklardan ne isteyeceğim canım? Siz asıl kendinize bakın, kendinize. Yetimhane yuvası mı, aşk yuvası mı vallahi belli değil. Çocukların hepsinin sevgilisi var be. Erkeklerin biri gidiyor, biri geliyor kapıya. Ondan sonra da gelmişsiniz buraya bana, beni vidi vici. Ha!
Kemal, vallahi seni mahvederim. Mahvederim seni. Eşek! Pis!
Ha! Hay! Hanımefendi! Ay küfür de bilmiyor vallahi ha. Küfür de bilmiyor. Bana bak, benim canımı sıkma. Vallahi de billahi de şimdi elimden bir kaza çıkacak ha. Hadi yürü, yürü.
Sen şimdi görürsün.
Ne yapıyorsun sen ya? Şşt. Ne yaptın sen ya?
Kemal, çocuklarımdan uzak dur. Vallahi bu taşı kafanda kırarım seni.
Darp var, hakaret var, şahitsiniz. Vallahi de billahi de şikayetçiyim, şikayetçiyim kardeşim. Bunu yanına bırakma Feride Hanım. Dağıttı arabayı kadın ya.
Öğrenci gibi bizi atmayın diye yalvaracağız mı Feride?
Neriman Hanım, ben bu çocuklar için gerekirse yere diz çöker yalvarırım.
Yo, ben o kadarını yapamam. Yani öz çocuğum değiller sonuçta. Bir kere söylerim, olursa ne ala. Burası herhalde.
Merhaba.
Buyurun.
İyi günler.
Biz Koşuyolu Kız Yetiştirme Yurdu'nda yöneticiyiz. Şimdi bizim şöyle bir durumumuz var. Bulunduğumuz bina bize bir hayırsever tarafından bağışlanmıştı. Fakat küçük bir yangın yüzünden mirasçıları tarihi eser vasfını yitirdiğini iddia ederek bizi atmaya çalışıyorlar.
Neriman Hanım, beni tanımadınız mı?
Yo, çıkaramadım.
Hani geceleri altıma kaçırıyorum diye yurdun ortasında dövmüştünüz. Hala hatırlamadınız mı? Yeliz ben, Bağcılar yurdundan. Senden bir halt olsun dişimi kırarım derdiniz hep. Oldum Neriman Hanım. Size rağmen okudum, buralara geldim. Hadi kırın dişinizi.
Hadi.
Ben sizi motive etmek için söylemişimdir.
Sayenizde yıllarca geceleri korkuyla uyandım ben. Şimdi bana işiniz düştü ha?
Yani ben de vazifemi yaptım canım. Onca çocukla uğraşmak kolay mı? Yürü Feride. Boşuna nefes tüketmeyelim.
Yeliz Hanım, ben bunu Neriman Hanım adına değil, tıpkı bir zamanlar sizin gibi kimsesi olmayan kızlar adına rica ediyorum. Lütfen. Eğer biz bu yurdu bir şekilde kurtarabilirsek.
Feride Hanım, burada bir zımba var. Lazım değilse Neriman Hanım'a götürebilir miyim? İşim bitince git bir zımba al demişti.
Zımba gerçekten bendeymiş. Neriman Hanım haklıymış.
İyi ya madem boşuna masraf etmemiş oluruz. Ben bunu götüreyim geleyim.
Dur, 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 dur. Sakın bir yere götürme. Götürme sakın. Neriman Hanım bunu görürse benim canımı okur. Yıllarca kafama kakar vallahi. Ne yapacağım ben şimdi? Hediye Hanım, sen bunu götür çöpe at. At bunu çöpe, kurtulalım biz bundan. Bu Neriman Hanım bunu hiç görmemiş olsun.
Tamam, tamam. Tamam da karşılığında ben de sizden küçük bir şey istesem ayıp olur mu acaba?
Ne isteyeceksin?
Hafta sonunda bir akrabamda kalacaktım. Neriman Hanım izin vermedi. Belki siz konuşursanız.
Konuşurum, konuşurum. O iş oldu bil. Kurtul bundan, kurtul. Hadi git at bunu. Kurtulalım, çıkartalım hayatımızdan bunu.
Kurtulalım, kurtulalım. Tamam.
Dikkat et, sana güveniyorum.
Tamam.
Arkanda delil bırakma sakın.
Bırakmayacağım, tamam.